Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın yeni bölümünden Mert Ramazan Demir'den ve Afra Saraçoğlu'ndan kamera arkası görüntülerimiz gelmeye devam ediyor. İşte o görüntüleri sıcak sıcağına sizler için paylaşacağım arkadaşlar. Ee, güzel görüntülerimiz gelmeye devam ediyor. Afra Saraçoğlu'nu görüyorsunuz arkadaşlar. Birbirinden harika, birbirinden güzel görüntülerimiz devam ediyor arkadaşlar. Güzel paylaşımlarımız olacak, güzel görüntülerimiz olacak. Birbirinden harika, birbirinden muhteşem paylaşımlarla sizlerin karşınızda geliyoruz arkadaşlar. O yüzden takipte kalanlar zaten tüm paylaşımlardan haberdar oluyor arkadaşlar. Birbirinden harika, birbirinden güzel paylaşımlarımızı seviyorsanız takipte kalın ki tüm paylaşımlardan işsiz haberdar olun arkadaşlar. Afra Saraçoğlu, Mert Ramazan Demir sevenleri, izleyenleri hepsini kanalımızda bekliyoruz arkadaşlar. Şimdilik sizleri bu görüntülerle baş başa bırakmak zorundayım. Kendinize iyi bakın. Bizi takipte kalmayı sakın unutmayın.